Arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Bugün birçok kişinin birkaç günden beri konuşmuş olduğu bazı tedirgin verici konular var. Son zamanlarda yaşanan maalesef iki ülke arasındaki büyük büyük bir savaşın olmasıyla birçok kişinin sormuş olduğu sorular şu yöndeydi. Kardeşim, bu savaşın olması bizim alımlarımıza, gelecek alımlarımıza ve olacak eğitimlerimize engel olacak mı? Bu durum nasıl olacak gibisine sorular sormuşlar kardeşlerimiz. Biz de bu durumu zaten gördük arkadaşlar. Hala görmeye de devam ediyoruz. Maalesef çok üzücü bir durum. Çok derine girmeden anlatayım arkadaşlar. Rusya'nın haince gerçekleştirmiş olduğu bir planla Ukrayna'ya bir savaş açması arkadaşlar herkese üzdü. NATO birlikleri ve birçok büyük ülkeler Rusya'ya düşman oldu arkadaşlar. Çünkü gerçekten Rusya ile Ukrayna'yı karşılaştırırsak çok yani dağlar kadar bir fark var. Bir savaş olacaksa Rusya ile Amerika olması gerek. Yani bu dengeyle denge olması gerek. Ama Rusya gerçekten haince Ukrayna'ya bir savaş ilan etti ve oranın topraklarını ele geçirmek istedi. Tabii ki kendi isteği her zaman olmayacak. Çünkü Ukrayna'ya şu anda birçok ülke yardım ediyor. Atıyorum İngiltere, bizim kendi topraklarımız, ülkemiz, Azerbaycan her yardımı yapmaya hazırlar arkadaşlar. Çünkü Ukrayna'nın bir kısmı bizim Karadeniz'imize birleştiği için arkadaşlar bu da bizi ilgilendirir. Geçtiğimiz günlerde Putin açıklama yapmış. Türkiye bu işe karışmasın. Öyle bir karışır ki sen bekle. NATO birlikleri dediğimiz kısım büyük ülkelerin bir arada toplandığı bir ülke arkadaşlar. NATO'nun tüm yani birleşmiş olduğu ülkeler şu anda Rusya'ya düşman oldu arkadaşlar. Rusya böyle bir hamle yapmasıyla sonuçlarına katlanacak. Her neyse arkadaşlar, biz konumuza geçelim. Birçok kişinin merak ettiği konulardan bir tanesi yapılan olan savaş bizim alımlarımıza ve eğitimlerimize engel olacak mı? Arkadaşlar, şu anda kendi şahsi olarak düşüncemi söylüyorum sizlere. Büyük ihtimalle bir sorun olmayacak. Çünkü çok anormal olaylar yaşadık biz. Atıyorum 2020 yılında pandeminin çok yoğun bir şekilde yayılmasıyla virüsün birçok kişinin ölmesine sebep olan bir yayma meydana çıktı. O olayda bile eğitime giden gitti. Uzman erbaş eğitimleri oldu. Sözleşmeler eğitimleri oldu. Yani böyle bir ihtimal arkadaşlar bana göre yok. Yani daha doğrusu eğitimler hızlanır, alımlar daha da hızlanır. Çünkü ülkemizin gerçekten şu dönemde arkadaşlar dünyada öyle bir kriz var ki yaşanan bir krizi herkes zaten görüyor. Yani alım olmayacaksa alım olur. Eğitimler uzuyorsa eğitimler hemen başlar arkadaşlar. Çünkü ülkemize Asker lazım. Vatanımızı, milletimizi, namusumuzu koruyan asker lazım arkadaşlar. Onun için herhangi bir etkisi olmaz bu savaşın bize arkadaşlar. İçiniz rahat etsin. Kendi şahsi görüşüm. Allah yardım etsin. Yani Ukrayna'nın böyle bir savaş altında olması herkesi tabii ki üzdü. Bir sonraki videoda görüşmek